Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Özgüven, çoğu insanın kendinde eksik hissettiği ama aslında herkesin içinde bir çekirdek olarak bulunan bir güç. Bugün özgüvenin nasıl oluştuğunu, hangi hataların bizi geri çektiğini ve günlük hayatta nasıl güçlenebileceğimizi konuşalım dilerseniz. Özgüven dışarıdan gelen onayla değil, kişinin kendi gözünde değerli olmasıyla oluşabilen bir süreçtir. Yani özgüven başkaları ne düşünüyor sorusunun değil, ben kendim için ne düşünüyorum sorusundan beslenir aslında. Birinci adım kendini tanımaktır burada. Zayıf yanlarınızı reddederek değil, onları yönetmeyi öğrenerek özgüven kazanırsınız. Hiç kimse mükemmel değil. Ama güçlü insanlar kusurlarını saklayanlar değil, kusurlarıyla yaşamayı bilenlerdir. İkinci adım ne olabilir bu konuda? Küçük sözler tutmak. Bugün kendinize verdiğiniz küçük bir söz. Mesela 10 dakikalık bir yürüyüş. Bir bardak daha fazla su içmek gibi. Bir işi yarım bırakmamak gibi. Bunlar özgüvenin temel taşlarıdır. İnanın bana. Çünkü beyin şöyle söyler: ben kendime söylediklerimi yapıyorum. İşte özgüvenin gerçek başlangıcı budur. Üçüncü adım hayır demeyi öğrenmek. Hayır demek bir agresiflik değildir. Her zaman söylüyorum, her zaman tekrar ediyorum. Kendine bir öz saygıdır. Sınır koyabilen kişinin duruşu değişir. Duruşu değişen kişinin sesi değişir. Sesi değişen kişinin ilişki kalitesi değişir. Sonunda özgüven de yükselir. Zamanla daha da yükselir. Dördüncü adım hata yapmamaya izin vermek. Özgüven hata yapmamaktan değil, hata yaptığında toparlanabilmekten gelir. Hatalar büyütür insanı. Unutulacak şeyler değil, öğretmenlerdir aslında. Kendinize yüklenmek yerine ben burada ne öğrenebilirim, ne öğrendim diye sormalısınız.